Bu bölümde sizlere aktarmaya çalışacağım konu klinik araştırmalarda istatistik ve etik dışı uygulamalar. Ben istatistik uzmanıyım, ismim Kıvanç Yüksel. Öncelikle bir araştırmanın köşe taşlarını yansıda görüyoruz. Burada veri yönetimi ve istatistiksel analiz bu süreç içerisinde son 3 basamaktan bir tanesini oluşturuyor. Bu noktada söylemek istediğim önemli bir madde, planlama ve tasarım aşamasında protokolde belirtilmesi veri yönetimi ve istatistiksel analizle ilgili yapılması gerekenlerin çok önemli. Öncelikle istatistiksel ve veri yönetimi ile ilgili kısma geçmeden önce etik dışı uygulamalardan söz etmek istiyorum ve daha sonra bu etik dışı uygulamalarla karşılaşmamak için veri yönetimi ve istatistiksel değerlendirmelerde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda temel ana başlıklardan size bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. 1970'lerin başında Amerika Birleşik Devletleri'nde FDA'de yetersiz uygulama yapıldığı düşünülen bazı araştırmalar, 40'a yakın araştırma incelendiğinde burada zayıf eğitimli personel, kötü yönetilmiş çalışma gibi bilinçli olarak hileli gösterilen durumlarla karşılaşılmış. Yapılan araştırmalarda araştırıcı gruplarından birinde FDA tarafından bu gruba bir ziyaret yapıldığında verilerle ilgili bazı sorular sorulmuş ve araştırıcıların bu sorulara verilerle ilgili herhangi bir kayıt yok ya da bir kayıt varsa bile bizim bu kayıttan haberimiz yok şeklinde cevaplar verdiği belirlenmiş. Yine bir başka araştırma grubu tarafından yapılmış karsinojenite çalışması ile ilgili FDA'ye sunulan yayın incelendiğinde ise burada daha farklı bir olumsuzlukla karşılaşılmış, ham verileriyle sonuç arasında bir uyuşmazlık olduğu belirlenmiş. Araştırıcılardan bu uyuşmazlığı giderip bu düzeltmeyi yaptıktan sonra FDA'ye bir rapor iletmeleri istendiğinde ise araştırıcıların veriler üzerinde oynama yapıp ham verileri değiştirip sonuçla ilgili herhangi bir değişiklik yapmadığı, yani daha kötü bir duruma soktuğu çalışmayı belirlenmiştir. Yine bu çalışmada erkeklerde çok nadir görülen fakat dişilerde çok sık karşılaşılan bir tümörün çalışma sırasında erkek sıçan üzerinde çalışıldığı belirlenmiştir.
Aynı şekilde, benzer şekilde ham verilerin her nasıl oluyorsa çalışmadan 6 ay sonra veri tablolarına kaydedildiği ortaya çıkarılmıştır. Ki bunlar da gerçekten çalışmalara ait verilerin değerlendirmesiyle ilgili kuşku uyandıran noktalar olarak belirlenmiştir. Tüm bu çalışmalarda incelenen 40 araştırmada deney hayvanlarına yanlış bileşik ya da doz verildiği, herhangi bir kayıt olmaksızın ölen hayvanların yerine yenisinin konduğu, hiç ölmemiş gibi, verilerin kaybolduğu, deney ve ölçümlerin asla yapılmadığı fakat raporlarda bu deney ve ölçümlerin yapılmış gibi gösterildiği, yani verilerin fabrikasyon bir şekilde türetildiği, verilerin başka çalışmalardan alındığı, ha burada yapılmış, hazır, biz bunu bir daha çalışmamıza gerek yok, bunu alalım, kullanalım şeklinde, uygun olmayan verilerin uzaklaştırıldığı ve yenisinin konduğu, herhangi bir gönüllüde, herhangi bir hastada hoşumuza gitmeyen bir değeri, bu bizim için uygun değil, bunu çıkaralım, onun yerine başka bir hasta alalım şeklinde olmaması gereken. Veri setinde öldüğü belirtilen bir hayvanın her nasıl oluyorsa diğer bir veri setinde silinmiş olması gerekirken hala yaşadığının görülmesi. Sonuçta zayıf eğitimli çalışma yöneticileri ve personelin, zayıf dizayn edilmiş protokoller üzerinde yapılan çalışmaların, protokollerin izlenmediği durumların söz konusu olmasının, prosedürlerin söylendiği gibi yapılmamasının protokolde belirtildiği halde, ham verinin çok kötü toplandığı çalışmaların yapılmasının, verilerin doğru olarak tanımlanmamasının, kaynağı belli olmayan veriler kullanılmasının, verilerin doğrulanmamasının ve uygun personel tarafından onaylanmamasının, standartizasyon prosedürlerinin bulunmamasının, test maddelerinin ve sistemlerinin yetersiz karakterizasyonunun olduğu, yetersiz kaynakların bulunduğu, kalibre edilmemiş ve kalifiye olmayan çalışanların ve ekipmanların kullanıldığı, verilerin yeterince doğrulanmadığı ve çalışma sonucunda verilerin yetersiz arşivlendiği sonucuna varılmış. Ve bu sonuç 1999 yılında Amerikan Resmi Gazetesi'nde şu şekilde yayınlanmış bu çalışmalara ait değerlendirmeler. Bazı çalışmalar çok zayıf yapılırlar ki karar verme ve işlemi uygulama aşamasında bunlar kullanılmazlar. Bazı durumlarda sonuçlar seçilerek rapor edilir. İşimize gelen kısmını rapor ediyoruz, gelmeyen kısmını yazmıyoruz. Olmaması gereken bir durum, daha önce konuşuldu. Rapor edilmez ya da hileli rapor edilir veya olduğu gibi değil, olmasını istediğimiz gibi rapor edilir. Buna ek olarak bazı testlerin zayıf hayvan bakım yöntemleri içerdiği ve uygun olmayan kayıt tutma teknikleriyle yapıldığı belirlenmiştir. Peki, bütün bu etik dışı durumlarla karşılaşmamak için verilerimizin toplanması, değerlendirilmesi ve istatistiksel olarak analizlerinin yapılması sonunda yayında sunulması aşamasına uygun halde gelmesini sağlamak amacıyla neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle çalışma öncesinde çalışma tasarımına ve ölçüm özelliklerine bağlı olarak kullanılacak istatistiksel yöntemler ve çalışmada yer alması gereken örnek sayısı, örnek büyüklüğümüzü belirlememiz gerekiyor. Örnek büyüklüğünü belirlemek neden önemli? Gerekenden az örnek ile çalışmak hipotezinizi gerçekte doğru olduğu halde doğru olan bir hipotezi kanıtlayamama olasılığınızı, yani istatistikte tip 2 hata olarak adlandırılan beta hatasını artırıyor. Gerçekte aslında siz biraz daha fazla örnek bulundurabilseniz çalışmanızda kendi hipotezinizi kanıtlayabilecekken yetersiz örnekten dolayı hipotezinizi kanıtlayamamış duruma düşüyorsunuz. O zaman mevcut durumda örnek sayımı daha yüksek tutayım diye düşünebilirsiniz. Bu durumda da verimliliğiniz azalıyor. Biraz önce söz edildiği gibi belirli sürede hedeflediğiniz vaka sayısına ulaşamayabiliyorsunuz ve çalışmanız uygun şekilde devam ettirilemiyor. Örnek büyüklüğünün belirlenmesi ve istatistiksel yöntemlerin belirlenmesi protokol aşamasında çalışmanızı gerçekleştirdiniz, tamamladınız, ham verileriniz var. Ancak ham verilerin istatistiksel değerlendirmeye hazır hale gelmesi lazım, gelmesi gerekli. Bunun için verilerimizi elektronik ortama aktarmamız gerekiyor. Verilerimizi elektronik ortama aktarırken bir takım tablolar kullanmalıyız. Bu tablolar bazı programlar içerisinde SAS, SPSS, Excel gibi programlar içerisinde yer alan tablolar. Verilerimizi elektronik ortama aktarırken eğer çift veri girişi olarak adlandırılan ve özellikle kontrollü klinik çalışmalarda, ilaç araştırmalarında kullanılan bir yöntemi tercih edersek bu süreçte verilerimizin kayıt edilmesi sürecinde hata sıfır hataya yakın, hiç hata yapmadan bir veri tablosu elde edebiliriz. Nasıl bir süreçtir bu? Birinci ve ikinci veri tablolarına iki ayrı kişi verileri girer ve bunlar karşılaştırılır. Hata yoksa veri girişinde problem yok demektir. Veriler doğru demektir. Eğer hata varsa onlar düzeltilir. Ayrıntılarıyla ilgili webten bilgi edinebilirsiniz bu konu hakkında. Peki bu tablolar nasıl olmalıdır? Ham verilerinizi elektronik ortamda saklamak için oluşturduğunuz tablolar nasıl olmalıdır? Sağ tarafta bir örnek görüyoruz. Basit bir örnek. Verilerimiz tablolarda bu şekilde. Her bir satırda her bir bireye ait kayıtlar bulunuyor. Bu bireylere ait farklı parametreler her bir sütunda yer alıyor. Birinci sütunda hastanın numarası, ikinci sütunda adı, grup ve nokta nokta en son bulantı diye bir değişken tanımlanmış. Peki bu veri tablosu İçerisinde sözünü ettiğim hasta adı, grup, yaş, cinsiyet özellikleri nelerdir diye sorduğum zaman ona bir cevap bulmam gerekiyor. Çünkü çalışmanızı sizin dışınızda insanlara da anlatma ihtiyacı duyabilirsiniz. Bir süre sonra çalışmanızda bu değişkene ne isim vermiştim, bu neydi, hangi dönemde elde ettiğim bilgiyi bu şekilde kaydettim diyebilirsiniz. Onları da tanımlamanız gerekiyor. Değişkenlere alacağı değerlere, özelliğine bağlı olarak bir kategorik değişkense kadın, erkek, bunları mutlaka kodlarsanız iyi olur. 1 veya 2 şeklinde veya K veya E şeklinde. Ve bunları bir yere kaydederseniz kullandığınız program özelinde. Değişkenlerin isimlerini belirlerken her değişkene bir isim veriyorsunuz ve bu isimlerin karışmaması için hassasiyet gösteriyorsunuz. Değişkenler için bu isimler yeterli olmayabiliyor. Bazen bu isimlere ait açıklamaları etiket olarak, label olarak o değişkenlere eklemeniz gerekiyor. Değişkenlerin alacağı değerleri ve boyutları tanımlamanız gerekiyor. Nümerik mi, sayısal bir değer mi, boy, kilo gibi, yoksa kategorik mi, cinsiyet gibi, bunları belirlemeniz gerekiyor. Ve bunları elektronik ortama girerken dikkatli olmanız gerekiyor. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra veri tabanınızı, veri tablonuzu kullandığınız program özelinde oluşturuyorsunuz. Çok önemli bir nokta size faydalı olabilir kendi veri tabanınızı oluşturma çalışmaları içerisinde. Çalışmanızda bir takım bireylere ait, bir takım deney hayvanlarına ait kayıp veriler olabilir. Kayıp verilerin olması durumunda bunları boş bırakmayın. Bunları sizin belirlediğiniz bir kodla tanımlayın veri tablonuzda. Bu kod genelde 9 ve 9'un takip eden basamaklarından oluşur. Örneğin burada boy olarak belirttiğimiz değişkende 9999 olarak belirtilmiş. Boy 9999 olmaz. 9999 gördüğümüz yerde onun kayıp bir veri olduğunu bileceğiz. Ve acaba veri girerken ben buraya veri girmeyi unuttum mu gibi bir kuşkudan kurtulmuş olacağız. Aynı şekilde kilo için tanımlanmıştı. 999 kayıp verisi olarak burada görülüyor. Bunu kendiniz tanımlayabilirsiniz. Ve veri tabanı, bu verilerinizi tabloda, veri tabanında topladıktan sonra, işiniz bittikten sonra bunları mutlaka yedekleyin. Günümüzde artık flash bellekler ve diğer hafıza kartlarıyla bu çok mümkün. Verilerinizi veri tabanına girdiniz ancak verileriniz doğru mu değil mi? Bir daha kontrol etmeniz uygun olacaktır. Nümerik ve kategorik değişkenler için çok basit temel istatistiksel yöntemlerle bu kontrolü yapabilirsiniz. Burada bir örnek var. Ağrı şiddeti vizit 1, birinci vizitteki ağrı şiddetinin frekans dağılımına bakılmış. Gördüğünüz gibi hafif, orta, yüksek ve şiddetli olmak üzere ve bunların kaç tane gönüllüde ortaya çıktığını gösteren bir tablo. En altta da bir tane 11 değeri var. 11 aslında bu değişken içerisinde olmaması gereken veri girişi sırasında yapılan bir hatadan kaynaklanan bir değer. Bunu görüyoruz rahatlıkla. Aynı bilgiyi içeren farklı bir veri tabanı. Burada şiddet 1, 2, 3, 4 diye sıralanmış. Format tanımlanmamış. Burada 11'i 1, 2, 3, 4'ten ayırmak biraz daha zor. İlk baktığınızda ya bu 11 hangi sınıftaymış falan diyebilirsiniz. O yüzden verileri tanımlamak, formatlarını, yapılarını tanımlamak önemli, hatayı önleyebilmek bakımından.
Veri tabanımızı oluşturduk artık. Bilgilerimiz elektronik ortamda istatistiksel değerlendirmeler için hazır vaziyette. İstatistiksel değerlendirme sonuçlarını sunmamız gerekiyor. İstatistiksel değerlendirme sonuçlarını yayınlarımızda mutlaka tanımlayıcı istatistikler ile birlikte sunulmalı. İstatistiksel olarak değerlendirilen her bir parametreye ait uygun tanımlayıcı istatistikler çalışma gruplarına bağlı. Varsa eğer çalışma grupları, bir tedavi, iki tedavi grubunu karşılaştırıyorsanız örneğin veya cinsiyet faktörü herhangi bir faktöre bağlı olarak ifade edilmeli. Hangi tanımlayıcı istatistiğin kullanılacağı ölçüm tipine bağlı olarak belirlenmeli. Bu konu çok geniş bir konu. Çok basit, çok genel hatlarıyla ifade etmeye çalışacağım. Hangi tanımlayıcı istatistikleri kullanacağız? Ölçüm tipi ne demek? Şimdi ordinal veya nominal ölçek. Ordinal veya nominal ölçek ne demek? Herhangi bir kategori, kategorik bir ölçüm. Bunu ifade etmek amacıyla kullandığımız ölçüm. Örneğin bir çalışmada herhangi bir maddenin vücutta hangi bölgede, hangi lokasyonda olduğunu belirten bir değerlendirme yapıyoruz. 4 tane bölgemiz var ve her bir bölgede olan gönüllü, her bir bölgede belirlenen hasta sayılarımız da burada. Bu kategorik bir değerlendirme. Nominal bir değerlendirme. Neden? Bölgeler arasında bir sıralama yapma şansımız yok. Birinci bölge üçüncü bölgeden büyük, üçüncü bölge birinci bölgeden büyük diyemeyiz. Eğer ordinal bir değerlendirme görmek istersek, burada lokasyon yerine ağrı şiddeti olacak. Onu düzeltmemişim sanırım. Şu ağrı şiddeti birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve 204. kişilerde. Bunların hafif şiddette olan 24 kişi, orta şiddette olan 99 kişi, yüksek şiddette olan 15 kişi. Bakın bunlar arasında bir sıralama yapabiliriz. Nasıl bir sıralama? Hafiften şiddetliye giden bir sıralama yapabiliriz. Yani birin etkisi dördün etkisine göre bize bir anlam ifade eder. Bir rakamı dörde göre. Burada hangi tanımlayıcı istatistiği kullanmamız gerekir? Soldaki durum söz konusu olursa medyanı kullanmalıyız. Frekans tablosuyla birlikte sunmalıyız bunu. Şu frekans tablosuyla birlikte medyan veya modu kullanmalıyız. Sağdaki durum söz konusu olursa burada da yine medyan veya modu kullanabiliriz. Özellikle burada medyanı kullanmamızda fayda var. Ancak ordinal ölçeklerde sözünü ettiğim bu ilişkiden dolayı 1, 2, 3, 4 olumsuzdan olumluya giden derecelendirmeden kaynaklanan ilişkiden dolayı bazı durumlarda ortalama almak Size bir avantaj sağlayabilir ama dezavantaj da sağlayabilir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin burada 1, 2, 3, 4 olarak sınıflandırılan skorların ortalaması 24 kişide 99, 66, 2.35. 2.35 ne demek? 2 ile 3 arasında bir değer demek. Halbuki benim skalamda böyle bir değer yok. Bunları yorumlamak biraz sıkıntı yaratabilir. Eğer tanımlayıcı istatistikler kısmında oransal veya aralıklı ölçekte bir değerlendirme yaptıysanız, yani boy ölçtüyseniz, kilo ölçtüyseniz, laboratuvar bulguları üzerinde bir takım değerlendirmeler yapmanız gerektiyse, o zaman ortalamaları minimum maksimum değerleri kullanmanız gerekiyor. Yaptığınız ölçümün özelliğine bağlı olarak logaritmik bir skalada veriler elde etmişseniz geometrik ortalama kullanmanız gerekebilir. Solda boy miktarları 8 bireye ait, sağda da 8 örnekteki mikrop sayısı görülüyor. Soldaki tanımlayıcı istatistiklere bakarsanız ortalama, geometrik ortalama, standart sapma gibi. Sağda yine aynıları var. Soldaki için uygun olan aritmetik ortalamadır. Sağdaki için uygun olan da geometrik ortalamadır. Bunlar çok örnek olsun diye size göstermeye çalıştım. Neden farklı, neden geometrik ortalama, aritmetik ortalama diye aktarmaya çalıştım. Çok basit örnekler. Peki verilerimizi tanımladık. Verilerimizi tanımlamak ne demek? Çok basit, kısa bir cümleyle ifade edersek, mevcut verilerimizi ifade edebilecek bir örnek ortaya koyduk. Ortalama dedik bunları tanımlarken. Medyan kullandık, mod kullandık. Bu verilerimizi tanımladıktan sonra artık verilerimizle ilgili verilerimizi kullanarak bir takım çıkarsamalar yapmamız gerekiyor ve istatistiksel bazı testleri kullanmamız gerekiyor. Hangi parametre için, yani hangi ölçüm değeri için, boy, kilo, laboratuvar bulguları, hangi parametreler için hangi yöntemin kullanılacağı önceden belirlenen bir plana bağlı olarak gerçekleştirilir. Nerede? Çalışmanın tasarım aşamasında, ilk kısmında. İstatistiksel değerlendirmede kullanılacak yöntemler ölçüm tipine ve özelliğine bağlı olarak belirlenir. İstatistiksel yöntemler çok genel anlamıyla parametrik ve parametrik olmayan şeklinde iki sınıfta toplanır. Parametrik yöntemleri kullanmanız ölçtüğünüz verinin dağılımına bağlıdır. Parametrik olmayan yöntemleri kullanmanız da buna bağlıdır. 30 gibi bir büyülü rakam vardır istatistikte. Aslında 30 gibi büyülü bir rakam yoktur arkadaşlar. Yani benim verilerim 30'dan büyük ya da 30'dan küçük. Bu bir klişedir. Verileriniz 29'da kalmış olabilir ama yine 30'muş gibi bu veriler üzerinde işlem yapabilirsiniz. Verileriniz 35 tane olabilir ama verileriniz 35 tane olduğu halde gereken bilgiyi taşımadığından 30'dan büyük olmadığı yönünde işlem yapmanız, yöntem kullanmanız gerekebilir. Peki istatistiksel yöntemler, analizin uygulanacağı değişkenler, analizin gerektirdiği varsayımları mutlaka sağlanmalıdır. Varsayım gibi bir şey çıktı karşımıza. Bir istatistiksel yöntem belirledik. Çalışmamızda bu yöntemi kullanacağız. Ama bu yöntemin sağlaması gereken bir takım varsayımlar var. Her veriye her istediğimiz yöntemi uygulayamıyoruz.
Nedir bunlar? Bağımsızlık varsayımı, normal dağılım varsayımı, homojen varyanslık varsayımı. Özetle kullanılan test özelliğinde gerekli diğer varsayımlar. Teste özel bir takım varsayımlar olabilir. O yüzden testin seçimi ve uygulanması noktasında bir uzmana mutlaka danışmanız gerekiyor. Çünkü sizin verileriniz benzer çalışmalarda elde edilen verilerden bir şekilde farklılık gösterebilir. O yüzden yönteminizin de değişmesi gerekebilir. Çalışmanızı yaptınız, değerlendirdiniz. Artık yayında, makalenizin içerisinde bunun sonucunu sunmanız gerekiyor. Nasıl sunacağız? İstatistiksel değerlendirme sonuçları iki farklı şekilde sunulur en son noktada. Ya P değeriyle ifade ederiz sonucu ya da P değeri ve test istatistiği ile birlikte istatistiksel değerlendirme sonucunu yayınımıza koyabiliriz. Test istatistiği dediğimiz nedir? F, T, 2 kare, nokta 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 diğer test istatistikleri. Nedir P değeri? Birinci tip hata olasılığıdır. Bir hata demekmiş. P değeri birinci tip hata olasılığı olan alfa ile karşılaştırılır. Testimizden bulduğumuz P değeri. Eğer bu P değeri birinci tip hata olasılığından küçükse istatistiksel olarak yapılan değerlendirme sonucunda anlamlılık büyük olduğu söylenir. Yani P'nin 0,05'ten küçük olması, eğer karşılaştırmalı bir çalışmaysa iki tedavi grubunun ortalamalar arasında bir fark olduğunu ifade eder bize. Eğer P 0,05'ten büyükse bu da ortalama arasında bir fark olmadığı sonucuna getirir. Örnek nasıl ifade edebiliriz? P küçük 0,05 diyerek gruplar arasında anlamlı bir fark vardır veya bir ilişki vardır iki grup arasında ifade edebiliriz. Veya P değerini, kesin P değerini verip bunun 0,05'ten küçük olduğunu gösterebiliriz. Veya bununla beraber T değerini sunup yanında P'nin büyük çıkmış burada 0,5'ten büyük olduğunu veya diğer de F değeri P eşittir 0,0 şeklinde alternatiflerle yayınımızda sunma şansına sahibiz. Nasıl gösterebiliriz peki bunları? Bu sözünü ettiğimiz P'nin 0,5'ten küçük olmasını, büyük olmasını metin içerisinde sunabiliriz, tablolar şeklinde sunabiliriz, grafik olarak sunabiliriz. Basit bir örnek. Herhangi bir değerin cinsiyete göre tanımlayıcı istatistikleri tabloda sunulmuştur. İki grup arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık olmadığı belirlenmiştir. Böyle bir ifade kullanabiliriz. Tanımlayıcı istatistikler var. Ortalama, standart sapma, minimum, maksimum. Ölçtüğümüz değer sürekli bir değer. Çünkü ortalamasına bakmışız. Ve metnin sonunda T değerini ve P değerini koymuşuz. Veya grafik olarak sunabiliriz bunu.
Aynı şekildeki ifadeyle yine sonuna, metnin sonuna veya grafiğin altına da konabilir bu. Göndereceğiniz yayını göndereceğiniz derginin istediği formata bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Bu biraz daha görsel bir sunum. Ortalamalar var yine iki gruba ait. Bunların hangi grupta kaç tane hastanın olduğu belirli. Ortalaması. Burada da sütun grafiklerine ait küçük kutucuklarda bize standart sapmaları ifade ediyor. Ortalama ve standart sapmaları gösteren grafikler.